Gâletil a'rabu âmennâ. Bedeviler iman ettik dediler. Biz iman ettik. Allah-u Teala ne dedi? Siz iman etmediniz. Demek ki iman ettik diyenler hayatlarında Allah ve Resulünün emrettiği emir ve yasakları yerine getirirken yapılması gerekenleri yapmadıkları için Allah Teala onlara ne dedi? İman etmediniz dedi. Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderine, hayır ve şerrine, Allah'tan olduğuna, öldükten sonra diriltmesinin hak olduğuna iman ettim. Allah Teala'dan başka ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberi olduğuna iman ettim. Bu iman ettiğim her şeye şahitlik ederim dediğimiz halde semi'na ve ata'na, iman ettik, boyun eğdik dediğimiz halde bizler ne yaptık? İmanın ve İslam'ın esaslarını hayatımızın her alanında her daim uygulamadık. Kullem tu'minu, de ki iman etmediniz. Velakin kulu eslemne, ancak teslim olduğunuzu, boyun eğdiğinizi söyleyin. Velemma yedhulul imanu fi kulubikum. Çünkü henüz kalplerinize iman inmedi buyurmuştur. Bulamadık. Onlar da öyle yaptılar. İman ettik dediler. Allah'a, peygamberine, meleklerine, ahiret gününe, kaderine, kazasına, öldükten sonra diriltmesine iman ettik dediler. Sadece ne yaptılar? Bunu dil ile söylediler. Kalplerine indirmediler.
Kalbe indirmek ne demektir? Allah ve Resulünün emrettiklerini hayatımızın her alanında uygulamamız gerektiğinin bilincinde ve farkında olmamız gerektiğidir. Eğer bizler Allah ve Resulüne iman ettik, kitaplarına, meleklerine, peygamberlerine inandık diyorsak, o imanımızın gereğince yapmamız gereken neler vardır? Ameller vardır. İşte ayeti kerimede onlar sadece Allah'a, peygambere, meleklerine inandılar. Ama inandıklarını hayatlarında ne yaptılar? Uygulamadılar. O iman ettik diyenler hayatlarında sanki Allah yokmuş gibisine yaşadılar. Bundan dolayı da Allahu Teala onlara ne dedi? Siz iman etmediniz. Sadece Allah'ın, peygamberin, kitapların varlığına boyun eğdiniz. Bunu kabul ettiniz. Rabbimiz iman ettim diyenlere neden bu şekilde cevap verdi? Hiç düşündük mü? Veya aynı şekilde bizler de iman ettik diyoruz. Acaba bizler de iman ettik dediğimiz halde Rabbimizin iman etmediniz uyarısının sorumlularından mı oluyoruz? Bu konuda kendimizi hiç hesaba çektik mi? İşte değerli kardeşlerim, hepimiz bu gök kubbenin altına geliyoruz. Allah'ın rızasına uygun şekilde ibadet etmeye çalışıyoruz. O iman ettik diyenler ne yaptılar? Allahu Teala'yı sadece namazdan namaza hatırladılar. Namazdan çıktıktan sonra diğer işlerinde, ticaretlerinde, din kardeşliği ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde, ailevi ilişkilerinde Allah'ın emirleri ve yasakları yokmuşçasına yaşamaya çalıştılar. Evet değerli kardeşlerim, bizler iman ettik diyoruz. Allah'a, peygambere, Resulüne, meleklerine inandım diyoruz. Takıyoruz. Ama bu fitne çıkarıyoruz, bozgunculuk yapıyoruz. Yalan konuşuyoruz, doğru olmuyoruz. Bilerek veya bilmeyerek Allah Teala'ya ne yapıyoruz? Şirk koşuyoruz.
İşte Allahu Teala'nın bizler iman ettik dediğimiz halde Allah ve Resulünün emrettiği, men ettiği işleri ne yapıyoruz? Yapmıyoruz. Yapmadığımızdan dolayı da Allahu Teala bize ayeti kerimesiyle ne diyor? Kul lem tu'minû. İman etmediniz buyuruyor. Haşa. Bundan dolayı da bunları bilelim. Bilincinde olalım. Bu iman esaslarını, hakikatları nedir? Bizlere Allah Teala'dan bir emanettir. Biz o emanetleri Allahu Teala'dan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek teslim aldık. Teslim aldık ama o sözü verirken ne dedik? Allah'a, peygambere, kitaplarına ben inandım ve bu inandıklarımın karşılığında hayatımın her alanında ben bunları uygulayacağım, yapacağım, dedikodu yapmayacağım, faiz almayacağım, adaletsiz davranmayacağım, dedikodu yapmayacağım, dargın durmayacağım, gösterişli olmayacağım, enaniyetli olmayacağım diye de söz verdik.